Merhaba arkadaşlar. Apex e, çalışırken en çok zorlandığımız, anlamakta zorlandığımız return keyword ile alakalı bir örneğimiz var. E, bu örneği yapmaya çalışacağım. Return keyword'u anlama adına güzel bir örnek olduğunu düşünüyorum. Şöyle ki bizden istenen üç tane class var. Birinci class'ımız arkadaşlar bir account oluşturan bir class olacak. Account utility diye bir class yapacağız. Sonra içine create single account adında bir metot oluşturacağız ve bu account utility içindeki create single account metodu bizim e, bir e, account oluşturmamıza e, yardımcı olacak arkadaşlar. Herhangi bir account olabilir. İstediğiniz e, bilgileri yazarak bir account oluşturabiliyorsunuz ama return olarak bize account vermesini istiyoruz. Yani hem account oluşturacak hem de en sonunda return olarak bize account verecek. Yani account oluşturduktan sonra biz hala oradan bir şeyleri alıp başka şeyleri de kullanabileceğiz. Tekrar tekrar kullanabileceğimiz e, kodları elde etmiş olacağız. Bu şekilde bir e, metot oluşturacağız. Daha sonra benzer bir şekilde contact utility adında bir class oluşturup içine create single contact adında bir metot oluşturup e, bu metot sayesinde bir contact oluşturacağız ve bu contact da bize e, return olarak contact verecek arkadaşlar. E, yani contact'ı biz alabileceğiz ve tekrar e, kullanmak istediğimiz zaman kullanabileceğiz arkadaşlar. Ama ne zaman? E, oluşturduktan hemen sonra kullanmak istiyorsanız kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Ve daha sonra e, üçüncü class'ımızı oluşturuyoruz. Bu class'ımızın adı e, create single e, case metodunu içeren case utility class'ı olacak arkadaşlar. Ama bunu yaparken birinci ve ikinci class'tan yardım alacağız arkadaşlar. Orada oluşturduğumuz account ve contact'ın I D'lerini kullanarak biz bu case'imizi arkadaşlar e, burada oluşturduğumuz account'a ve burada oluşturduğumuz contact'a bağlamış olacağız. O şekilde küçük bir çalışma arkadaşlar. Başlayalım. Öncelikle account utility diye bir class oluşturmam gerekiyor. Developer console açık arkadaşlar. E, new diyorum ve yeni bir class oluşturuyorum. Adına account utility ismini veriyorum. Bu şekilde. Ve evet, e, bu e, class'ımızın içinde bizden istenen bir metot oluşturmak. Şu şekilde bir metot oluşturmak arkadaşlar. Public, static ya da e, non-static belirtilmemiş. Ben static tercih ediyorum. Ve e, bana return olarak account istediği için e, data type yerine void değil ne yazıyoruz? Account yazıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde. Çünkü bizden istenen e, en sonda e, return keyword'uyla bu account'u alabilmek. Yani oluşturduktan sonra o account'u ala, a, alabilmek. Onu yapmaya çalışacağız. Metodumuzun adı arkadaşlar create single account olacak. O şekilde bir metot oluşturuyoruz. Şimdi Bu metodu oluşturduktan sonra arkadaşlar ne yapıyoruz? Bir account oluşturuyoruz bu metodumuzun içinde. Süslü parantezleri unutmayalım. Bu şekilde bir account oluşturuyorum. Account A C eşittir. Ne diyoruz? New account diyoruz. Ve daha sonra bu boş bir account biliyorsunuz. Bir object account'u, yani boş bir account. O account'un bir object'i diyebiliriz ama e, bildiğimiz gibi boş. Buna değerler vermemiz gerekiyor. En azından e, zorunlu dediğimiz değerlere, e, field'lere, alanlara bir değer vermemiz gerekiyor. A C nokta name diyorum ve arkadaşlar buna bir değer veriyorum. E, Blue Moon Hotel şeklinde bir account'umuz olsun diyorum arkadaşlar. Bu şekilde oluşturuyorum. Ve daha sonra arkadaşlar ben bunu insert yapmam gerekiyor. Insert A C diyorum. Sisteme ekliyorum ve en sonda arkadaşlar return keyword'unu kullanarak oluşturulan bu account'u bana return olarak vermesini istiyorum. Yani ben e, bu metodu çağırdığım zaman bir account oluşturup aynı zamanda oluşturduğum account'u da bana vermesini istiyorum kullanmam için. O yüzden return e, A C diyorum arkadaşlar ve o yukarıda oluşturduğum account'u return yapıyorum arkadaşlar. Bu şekilde yaptıktan sonra kaydediyorum. Aynı şekilde arkadaşlar ne yapmamız gerekiyor? E, contact utility class'ını oluşturmamız gerekiyor. New class diyorum arkadaşlar. Contact utility class'ını oluşturuyorum. Ve içine burada yaptığımıza benzer bir şekilde bir metot oluşturuyorum. Public static void yapmıyorum çünkü return olarak bana contact vermesini istiyorum. O yüzden contact yazıyorum. Create single contact adını veriyorum bu e, metodumuza arkadaşlar. Bu şekilde bir metot oluşturuyorum ve daha sonra e, bu metodun içinde e, bir contact oluşturacağım. Contact diyorum. E, con adını veriyorum bu kontağa. Yeni bir contact olduğu için new contact diyorum. Parantezleri boş bırakıp bu şekilde bir contact oluşturuyoruz. Zaruri alanların yanına ben e, first name ve last name'i koymak istiyorum. E, bu kontağımızın first name'i arkadaşlar Will olsun. E, aynı kontağımızın arkadaşlar last name'i de ne olsun? E, last name'i John olsun. Will, Will e, John adında bir contact yapıyoruz. Ve bunu ben sisteme insert con, yani D M L operasyonlarından insert'ü kullanarak sisteme ekliyorum. Şimdi return olarak arkadaşlar yukarıda contact yazdığımıza göre, void yazmadığımıza göre bir return'e ihtiyacımız var. Return con olarak bu oluşturduğumuz kontağı bana return olarak vermesini tekrar tekrar kullanma adına ileride e, kullanmak istediğim için return contact diyorum. Ben bu metodu çağırdığım zaman bir contact oluşturacak ve bana contact oluşturduktan sonra e, o oluşan kontağın e, kendisini return yapacak arkadaşlar. Şimdi üçüncü en önemli kısma geldik arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Bir case utility metodu e, class'ı oluşturuyoruz ve daha sonra içine aynı şekilde arkadaşlar aynı şekilde ne yapıyoruz? Public static E, static. Bu kez void yapıyorum. Çünkü buradan e, benim amacım bir e, önceki iki class'tan bir şeyleri kullanmak. O yüzden return yaptım ama burada böyle bir amacım yok. Bu final olduğu için böyle bir amacım yok. Create single case diyorum arkadaşlar ve burada case'imizi oluşturuyorum. Hatırlarsanız case aynı şekilde biraz önce yaptığımıza benzer bir şekilde case oluşturabilirsiniz. Adına C S diyorum, eşittir new case şeklinde adını koyuyorum. Yeni bir case oluşturuyoruz. Zaruri alanlarından e, iki tanesi e, iki tane var. Onları yazıyorum arkadaşlar. C S nokta status diyorum. Ona e, new değerini veriyorum. Bu şekilde. Daha sonra C S nokta origin diyorum ve origin'in değerini de arkadaşlar web, phone ya da e-mail olarak yazabilirsiniz. Ben e-mail yazıyorum arkadaşlar. Ve daha sonra bu e, en önemli kısma geldik arkadaşlar. Bunu insert yapmadan önce hem account'a hem de contact'a bağlamam gerekiyor. O yüzden C S nokta account I D diyorum. Account I D ben nereden alacağım? Bir önceki class'tan alacağım arkadaşlar. Yani account utility class'ından arkadaşlar ben account'u alabiliyorum. Bakın, bana account veriyor. Burası çok önemli. Bana account veriyor. I D vermiyor. Özellikle böyle seç, seçtim. Direkt A C nokta I D'yi de bize verebilirdi bu şekilde. Ama onu, onu istemiyorum. Ne yapıyorum? Account alıp biraz daha böyle işi e, zorlaştırmak değil, daha e, mantığını çözme adına bu şekilde bir yöntem seçtim. Bana I D lazım ama account return yapıyorum. Problem değil. Account'tan zaten I D'sini alabiliyoruz. Class name nokta method name şeklinde biliyorsunuz. Biz account'a ulaşabiliyoruz. Şu anda account oluşuyoruz arkadaşlar. Yani biz account utility nokta create single account'u çağırdığımız zaman, e, yani bunu execute yaptığımız zaman arkadaşlar bize bir account oluşturacak ve o account'un kendisini return yapacak. Ama bana bunun I D'si lazım arkadaşlar. Kendisi lazım değil. Aynı şekilde bunu contact için yapıyorum arkadaşlar. Contact I D eşittir. Geliyorum contact utility class name'i alıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi nokta method name diyorum. Burada da aynı şekilde bu metodu biz çalıştığımız zaman bize contact return yaptığı için e, bana onun I D'si lazım arkadaşlar. Nokta I D olarak yazıyorum arkadaşlar. Şimdi e, en son aşamaya geldik. Insert C S diyorum ve işi bitiriyorum. Burada arkadaşlar sizin return'e ihtiyacınız yok. Çünkü e, return keyword'una ihtiyacımız e, olduğu zamanlar void kullanamayız. Non-void kullanıp bir data type yazmanız gerekiyordu. Burada bir hatamız var. Hatamıza bakalım. Variable does not exist diyor. Contact diyorum. Bakıyorum. Herhalde bunu daha kaydetmemişiz. Kayde, kaydolmamış olabilir ya da bir bakalım bir eksiğimiz var mı? Contact con new contact demişiz. Ondan sonra con first name tamam, last name tamam, insert con dedik. Return con olarak aldık arkadaşlar. dokuzuncu satıra geliyoruz burada. Ee, Ne, ne yazıyor? Evet, gördüğünüz gibi parantezleri unutmuşuz. Hemen parantezleri ekliyoruz. Bu metot bize arkadaşlar contact'ı veriyor. Bu metot bize account'u veriyor. Gördüğünüz gibi buradan görebiliyorsunuz. Bize contact ve account veriyor. Zaten A C bir account'tur. E, con da bir contact'tır. Ama bana onların I D'leri lazım. O yüzden arkadaşlar sonlarına I D, bu şekilde I D ekledim. Evet arkadaşlar, çalışmamız burada bitiyor. İsterseniz çalıştırabilirsiniz. Şöyle ki e, Anonymous Window'u açtıktan sonra e, case utility nokta e, create single case dediğiniz zaman arkadaşlar bunu otomatik çalıştırıyor. Çalıştırdıktan sonra arkadaşlar e, otomatikmen yapacağı şey şu. Öncelikle yeni bir case oluşturuyor. Statüsünü new yapıyor. Origin email yapıyor. Account I D'yi bir önceki class'ımızdaki metodu çalıştırarak account'u alarak onun I D'sini alıyor. Contact I D olarak bir önceki metodumuz olan contact utility içindeki metodu çalıştırıyor. Bize contact olarak verdiği için I D'si nokta I D şeklinde I D'sini alıyor arkadaşlar ve daha sonra e, ne yapıyor arkadaşlar? Bizim e, account'umuzu ekliyor. İsterseniz şöyle bir şey de yapabilirsiniz. Biraz daha ileri gitmek istiyorsanız e, C S'in subject'ine şu şekilde bir not düşebilirsiniz daha iyi anlamak için. Diyelim ki C S'in subject'ine arkadaşlar account'un adını, yanına contact'ın adını e, ve soyadını koymak istiyoruz. Örnek bir çalışma göstermeye çalışıyorum. Bu bize neyi veriyor arkadaşlar? Bu bize e, account'un kendisini veriyor. Siz eğer bunun sonuna nokta name derseniz şu şekilde adını alırsınız. Account'un adını alırsınız. Ee, eğer bu şekilde devam ederseniz edebilirsiniz ama sadece şunu göstermek istiyorum ee, arkadaşlar. Yani siz bir account'ı elde ettiğiniz zaman return olarak account verdiği zaman bütün field'lerini tek tek kullanabiliyorsunuz. I D'sini, name'ini, rating, her şeyini alabiliyoruz. Ben burada I D'sine ihtiyaç duydum. Burada da sadece göstermek için name'ini aldım. Subject kısmına şuradaki name'i göreceksiniz. Yani oluşturduğunuz account'un name'ini göreceksiniz arkadaşlar. Şimdi ee, save yaptık. Ee, çalıştırabiliriz. Execute diyorum arkadaşlar. Bakın çalışıyor. Ben hemen home kısmına geliyorum. Sonra case'i açıyorum arkadaşlar. Case'de zaten eğer bir case oluşmuşsa e, ve o case bizim oluşturduğumuz account'a ve e, contact'a bağlıysa demek ki yaptığımız çalışma doğrudur arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz, Will John contact'ımız oluşmuş. E, subject olarak Lumon Hotel'i yazmış. E, bir de account name'i görelim arkadaşlar.
Buradan açıyorum. Account name'i de göstermek istiyorum sizlere. Account name'e bakın arkadaşlar. E, Blue Moon Hotel olarak almış ve subject kısmına dikkat edin. E, neyi getirdi arkadaşlar? Blue Moon Hotel'i getirdi. Yani siz geri gelseniz utility'ye buraya name değildi. Örneğin rating yazsanız rating neyse onu subject kısmında göreceksiniz. Peki biz rating koyduk mu? Koymadık. Account utility diye koyuyor. Gidiyorum arkadaşlar. Diyelim ki A C nokta rating'i koydum. Ne olsun arkadaşlar rating? Diyelim ki cold oldu. Biz, siz bu şekilde ratingi eklediğiniz zaman, onu insert yaptığı zaman case'de de o ratingi subject kısmına ekleyeceğini göreceksiniz. Tekrar çalıştıralım. Yeni bir case oluşturalım. Execute yapıyorum. Yeni bir case oluşturuyoruz. Ee, buradan refresh yapalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi account name Blue Moon Hotel aynı. E, contact name Will John ama subject kısmında cold yazıyor. Biz bunu nereden aldık? Biz bunu bir önceki class'ımızın metodunu kullanarak oluşturduğumuz account'un ratinginden aldık arkadaşlar. Bu şekilde küçük bir çalışma umarım faydalı olmuştur.